Merhabalar. Sanırım Altay Bey temsilen geldiniz. Umarım sağlığınızı etkileyen bir şey yoktur. Muayene iyi gidiyor mu Bay Şevket Gürbulak? Altay çok pimpiriklidir. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Ya siz? Ben sadece payımı arıyorum. Oh, çok talihsiz koşullar oldu hepimiz için. Tabii ki kendi tedarik zincirimi kurdum. Çok tatlı bir etken. Zaman alacak biraz. Bu meseleyi sonra konuşsak daha iyi olur. Hatta aklıma gelmişken kızımla tanıştırayım. Mine! Tatlım benim. Ben gerekli hükümleri getirirken sen de misafirimizle ilgilenir misin?
Tabii ki babacığım.
İzniniz olursa. Mine mi?
Bir gün buna alışırsın. Neyse, sizi bazı kulüplerle tanıştırmamı ister misin? Şuradaki bizim milletvekili Tayfun Aytekin ve onun yanındaki İstanbul'un ünlü yıldızı Elçin Parlak.
Ve bu arada eşimle tanıştın mı? Neyse tatsız konulara girmeyelim. Bu arada onun adı Elçin.
Ve oradakiler de İstanbul'un ünlü iş adamları. Her zaman daha da büyürler.
Adamın üstüne bir atladım, sonra onu tekerlekli sandalyeyi teptim. <laughs> Bu çok iyiymiş. Ama benim aradığım en önemli şey.
Ve buradakinin ismi Barış Akar, Yenilmezler grubun vokalisti.
Eğer bir kadın şiddetli şekilde ağlıyorsa yanına yaklaşırım, saçını okşar, gözlerine bakar ve mangoda indirim varmış derim.
İktidarsız. Ve Berkay Gümüş. Ve orada uzanan terli sünger bezi babamın sağ kolu Oktay. Diğeri de Poyraz Çağlar. Oradaki de aksiyon film yönetmeni Mehmet Akif Çolak.
Ulan var ya, o şerefsiz köpek balığı bir geliyor, İlerideki gemiyi bir parçalıyor, kaptanın zenginliği elinden gidiyor. Harbi heyecanlıyım ha.
Albay! Eski partilerin hiç bu kadar zafer kokmamıştı. <laughs> Geç kaldığım için herkesten özür dilerim.
Aa, önemli değil dostum. Nasıl gidiyor?
İşlerimiz bayağı bir zorlaşıyor. Barbarlar kapıda. Birinin dostuna hediye verirken diğerinin dostunu yok etmek gerekiyor. Kardeşim.
Bağıra çağıra konuşan adam da kim?
Erdal Koçak, Kokain Bey derler.
Mine!
Aa, arkadaşlarını şehre götürecektim. Başka zaman Erdal. Hadi gidelim buradan. Beni İstanbul'daki kulübe götür.
Erdal, bana sorarsan